Adana'dan kaydedilen görüntüye sosyal medyadan tepki yağdı. Bir baba kavgaya karışan on üç yaşındaki oğlunu iple bağladı ve motorunun arkasından koşturdu. Gözaltına alınan baba işlemlerin ardından serbest bırakıldı.
Evet arkadaşlar, Mustafa'nın kayınbabası kayınçosuna.
on üç yaşındaki arkadaşlarıyla kavga eden oğlunu akıl almaz bir yöntemle cezalandırdı. Kemerine ip bağladığı çocuğu motosikletin arkasında metrelerce koşturdu. Adana'da kaydedilen görüntünün sosyal medyada paylaşılmasıyla polis harekete geçti. Yabancı uyruklu tarım işçisi babayla on üç yaşındaki oğlunun Yüreğir ilçesinde çadırda yaşadıkları tespit edildi.
O da iyi koşuyor ha. Oo. Salaktır niye bilmiyorum. Mustafa baraklar Mustafa Mustafa.
Niye sen böyle sürüyorsun motoru?
Motor nerede?
Ya da motor sürmüyordu ya.
Motor nerede?
Görüntü var oğlum.
Tamam sen arabaya geç oğlum sen.
Hadi gel
sen arabaya geç.
İddiaya göre elli bir yaşındaki baba oğluna kavga etmesini engellemek için çadıra gelmesini söyledi. on üç yaşındaki çocuk gelmeyince de kaçmasını önlemek için iple bağladı. Söylediğine göre oğlu motordan inip kendi arkasından koştu.
Yok, o da bizim yanımıza gelsin. O şeyin motorun yerini göstersin.
Çocuk biliyor, çocuk biliyor.
Polise ifade veren baba savcılık talimatıyla serbest bırakıldı.
Evet arkadaşlar, Mustafa'nın kayınbabası kayınçosuna.